Şu anda denizde balıkların durumu nedir?
Öncelikle şu an zaten körfezimizde aşırı bir balıkçılık yok. Böyle tam anlamıyla balıkçıların geçim kaynağı olan bir balıkçılık denizlerimizde maalesef bulunmamakta. Çünkü burası Gemlik Körfezi şu an Marmara Denizi'nin neredeyse son noktası diyebiliriz. Bizim körfezimiz daha çok İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı buralara bağlı. Buralardan akın balığı geldiği zaman biz balıkçılık yapabiliriz ama maalesef şu an boğazlarda olan balıkçılık olsun, hani boğaz ağzında olan balıkçılar olduğundan dolayı, büyük kayıkların avlandığından dolayı maalesef bizim körfezimize ciddi bir balık bitti yani yok. Son nokta zaten teknelere bakarsınız. Doğru düzgün öyle bir 40 tane tekne var ama yaklaşık 2-3 tanesi anca denize çıkabiliyor. O da öyle işte az bir gelir sağlayarak denize çıkan insanlar ama böyle ciddi şekilde bir balıkçılık maalesef körfezimizde yok.
Müsilaj balıkları nasıl etkiledi?
Müsilaj öncelikle ilk başta şöyle söyleyeyim, balıkçıları da etkiledi. Çünkü yaklaşık bir 7-8 ay bir süre bir balıkçılık yapılmadı maalesef körfezimizde. Marmara Denizi'nde diyelim. Balıkları ince balıklarımız olsun, sardalya, işte hamsi, o tarzda balıkları, dip balıklarını özellikle maalesef bayağı ciddi şekilde etkiledi. Tabii bunun etkilenmesini sadece işte müsilaja bağlayamayız. Yani aşırı avcılık da olduğu yeri geldi. Kaçak avcılık vesaire bunlar maalesef denizlerimizde var. Bunların etkilemesi, yani bunlarla beraber etkilendikten sonra yani hamsi, sardalya dediğimiz balıklar gerçekten çok aşırı bir şekilde azalma var. Bilhassa körfezimizde. Ama bu sene şu an bir müsilaj yok. Zaten bu zaten 4-5 senede bir tekrarlayan bir şey. Yani oluyordu ama az oluyordu. Bunu insanlarımız bilmiyordu, görmüyordu. Sadece bu sene, geçen sene pardon, Kasım'da başladı. Nisan'a doğru insanlarımız öldüğü zaman görmeye başladı bunu. Ondan sonra müsilaj demeye başladılar aslında ama Kasım'dan itibaren zaten müsilaj denizlerimizde vardı.
Geçen sene gördük, yaşadık. Bu kıyı olduğu gibi müsilajdı. Ve ben yazdan şeydim, endişeliydim ama yazın bu korkumuz başımıza gelmedi. Normal düzeye geldi ama basından takip ettiğimiz kadarından müsilaj hala şeyde, denizin altında olduğu şekilde basında haberler takip ediyoruz.
Yani balıklar etkilenmiştir diyorsunuz.
Etkilenmiştir ve etkilenecektir. Etkilenmiştir ve etkilenecektir. Şimdi ben size kısa bir anımı anlatayım. Görev yaptığım dönemde sabah saatlerinde karakol hükümet konağının önündeydi, altındaydı. Balıkçılar şu karşıdan lapır lapır çinekop, sarakana çekiyordu. Şimdi hayal oldu.
Denizde balığın durumu ne şu anda?
Şu anda balık çok zayıf.
Müsilaj nasıl etkiledi balığı?
Yani bu sene olmadı ama geçen sene çok etkiliydi. Bu sene de balık zayıf oldu.
Hı hı. Geçen sene daha mı çoktu balık?
Evet, balık vardı fakat bu sürecinden dolayı av vermedi.
Daha çok hangi balıklara talep var?
Şu anda bizim attığımız ağlar dil balığı yakalar, kırlangıç yakalar, bunları yakalar yani. Büyük tekneler hamsi yakalar, istavrit, palamut, lüfer, çinekop. Fakat hamsi olmadı bu sene Marmara'da. O da geçen senenin müsilajından dolayı herhalde.